Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere en kolay mantı yapımı yöntemini gösteriyorum. Sen de bu kolay yöntemi mutlaka kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder ve kanala abone ol. Tarifin püf noktalarını da kaçırmamak için lütfen sonuna kadar izle. İlk olarak mantı hamuru nasıl yapılır onunla başlıyoruz. 3 su bardağı artı 2 yemek kaşığı unu yoğurma kabının içerisine aldım ve ortasını çukurlaştırıyorum. Ortasına 2 tane büyük boy yumurta, yarım su bardağı ılık su ve 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi ilk olarak ortasındaki sıvı malzemeleri karıştırıyorum. Ardından yavaş yavaş kenarlarından unu içe alarak orta sertlikte güzel bir hamur hazırlayacağız. Sıvı malzemeler güzelce karıştıktan sonra kenarlarındaki undan sıvı malzemelerin içerisine unları karıştırarak yavaş yavaş unun toparlanmasını sağlıyoruz. Hamur toparlanmaya başladı gördüğünüz gibi. Hamur iyice toparlandıktan sonra pürüzsüz bir kıvam alması için 5-10 dakika daha hamuru yoğuracağız. Hamur ne kadar pürüzsüz olursa mantı o kadar güzel olur. Mantı hamurunun hemen kıvamını, sertliğini size göstermek istiyorum. Şöyle orta sertlikte bir hamur hazırlamış oluyoruz. Hazırlamış olduğumuz bu hamuru bir tabağın içerisine alıyorum ve hava almaması için üzerine streç filmiyle güzelce kapatıyorum. Biz mantının iç harcını hazırlarken mantı hamuru da kenarda dinlenecek. Mantının iç harcı için 350 gram kıymanın üzerinden robotta çekmiş olduğum bir tane orta boy soğanı ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber ve yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Şimdi kıymalı iç harcın tüm malzemelerini güzelce karıştırıyorum. Mantı içini iyice karıştırıp hazırladım. Artık hazır gördüğünüz gibi. Ben kolay mantıyı daha da hızlı yapmak istediğim için hazırlamış olduğum bu mantı iç harcını şöyle bir sıkma torbasının içerisine alıyorum ve sıkma torbasından sıkarak hamurun üzerine koyacağım. Sıkma torbasında ağzını bağladım ki hava almasın. Şimdi hamuru açıncaya kadar buzdolabına kaldırıyorum ve buzdolabında dinlendiriyorum. Dinlenen mantı hamurun üzerine açtım. Tezgaha birazcık un serpiyorum ve hamuru tezgaha alıp şöyle birkaç dakika daha yoğuruyorum.
Ardından mantı hamurunu iki eşit bezeye kesiyorum. Her bir bezeyi yuvarlıyorum. Bezelerden ikincisini yine hava almayacak şekilde streç film ile sıkıca sarıyorum ve kenara alıyorum. Tezgaha biraz unladım. İlk bezeyi tezgaha aldım, elimle biraz bastırıyorum ve merdane ile hamuru açmaya başlıyorum. Sert bir hamur olduğu için açmak da biraz zor oluyor. O yüzden birazcık güç isteyecek. Hamuru biraz genişletinceye kadar merdane ile açıyoruz. Sonrasında oklavaya geçiyorum. Oklava ile de öncelikle biraz genişletiyorum ve sonrasında bu şekilde hamuru oklavanın üzerine sarıyorum. Ve ardından ellerimle hem bastırıp hem de böyle kenarlara doğru yayarak hamurun hem genişlemesini hem de incelmesini sağlıyorum. Tabii bu aşamada hamurun birbirine yapışmaması için her seferinde mutlaka hamurun üzerine birazcık un serpiyorum ki hamuru oklavaya sardığımız zaman hamur birbirine yapışmasın. Bu şekilde hamuru oklavanın üzerine sarıp açabildiğim kadar ince şekilde açıyorum. Her seferinde aynı işleme devam ediyorum. İnceltebildiğim kadar incelteceğim ve büyük güzel bir mantı hamuru hazırlamış olacağız. Mantı hamurunun inceliğini size şöyle göstermek istiyorum hemen. Elimi altına tuttuğum zaman elimin şekli, görüntüsü gördüğünüz gibi görünüyor. Gayet ince, çok güzel bir hamur hazırlamış olduk. Açtığım ilk mantı hamurunu oklavanın üzerine alıp bir sofra bezinin içerisine yerleştirip üzerine kapatıyorum. Hava almadan, kurumadan durmasını istediğim için. Diğer hamuru da aynı şekilde açarak hazırladıktan sonra şimdi sıra geldi mantının içine kıymalarını yerleştirmeye. Sıkma torbasının ucunu istediğim genişlikte kesiyorum ve ardından kıymaları bu şekilde sıkarak hamurun üzerine yerleştiriyorum. Burada dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. O da kıymaların hem enlemde hem boylamda eşit düzlemde olması. Çünkü keserken buna dikkat etmemiz gerekecek. O yüzden mümkünse kıymaları aynı hizalarda yerleştiriyoruz. Ben böyle torbayla çok daha pratik bir şekilde hazırladım ama dilerseniz tabii ki elinizle alıp ya da çay kaşığıyla alıp da kıymaları yerleştirebilirsiniz. Hamurun kenarlarını da bu şekilde su ile ıslatıyorum ki ikinci hamuru üzerine serdiğimde rahatça yapışsın diye. Ve ardından yine hamuru oklavanın üzerine aldım. Kıymaları yerleştirdikten sonra diğer hamurun üzerine getirdim ve yavaş dikkatli şekilde kapatıyorum. Hamuru burada düzeltirken dikkat etmeniz gereken bir nokta, hamuru asla sündürmeyin. Bu şekilde kaldırın ve gerekiyorsa kenara doğru çekin. Sonrasında kenarlarını sıkı sıkı bastırıyoruz ki birbirine yapışsın diye. Kenarda fazlalık hamur varsa onları da keserek alıyoruz. Sonrasında onları da yine tabii ki doğrayıp pişireceğiz.
Şimdi sıra geldi mantı nasıl kesilir? En kolay mantı kesimini gösteriyorum size. Kıymaları görüyorsunuz zaten hamurun ortasında ve kıymaların hemen yanından bu şekilde bir pizza kesici yardımıyla ya da rulet yardımıyla mantıları keserek hazırlıyoruz. Tek tek kapatmak yok. Gerçekten tek tek mantı kapatmak çok zaman alıyor ve uğraştırıyor. Gördüğünüz gibi hem minik minik oldu hem etrafı güzelce kapandı. Asla hiçbir yerinde açıklık yok. Eğer keserken bir kıymanın üzerinden geçerseniz sadece o kısımlar yapışmayacaktır. Onları da mutlaka elinizle yapıştırarak destekleyebilirsiniz. 4-5 porsiyonluk mantıyı böyle tek seferde hazırlamış olduk gördüğünüz gibi. Şimdi hemen mantı nasıl pişirilir onu göstermek istiyorum. Kaynayan suyun içerisine bir çay kaşığı kadar tuz ekledim ve bir porsiyonluk mantıyı kaynayan suyun içerisine aktardım. Mantı pişerken ben de yanında mantının sosunu hazırlıyorum. Tavanın içerisine bir yemek kaşığı ayçiçek yağı ve yarım yemek kaşığı salçayı alıp salçanın güzel kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Salça sosunun kıvamını açmak için de mantının suyundan içerisine ekliyorum. İstediğim kıvama gelinceye kadar biraz su ilavesi yaptım ve böyle akışkan kıvamlı çok güzel bir salçalı mantı sosu hazırlamış olduk. Mantıları da yaklaşık 10-12 dakika kadar kaynatarak pişirdim. Hemen şöyle göstermek istiyorum size. Mantılar asla dağılmıyor, kıymaları asla dışına çıkmıyor. Nasıl koyduysak o şekilde çok güzel bir şekilde mantılar pişti. Pişen mantıların fazla suyunu süzerek hemen servis tabağının içerisine alıyorum. Eğer kolay mantı tarifi arıyorsanız, kolay mantı nasıl yapılır diyorsanız, kolay mantı yapımı arıyorsanız yapabileceğiniz en, en, en kolay mantı yapımı tarifiyle sizlerleyim. Gerçekten mantıyı bu yöntemle kesin. Bir saat içerisinde kilolarca mantı hazırlayabilirsiniz. O kadar kolay ve pratik oluyor ki neden daha önce tek tek mantı kapatmaya uğraşıyormuşuz diye sorguluyor insan. Eğer hazırlamış olduğum bu kolay mantı tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenin. Tarifi denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın ve kanala abone olun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.